Onun üstünden geçtik. Hop.
Hadi hadi. Çık bakalım masaya şöyle hop. Alalım.
Kurban olurum seni verene, gel.
Çocuğun sorununu kabul etme süreci, bu en önemli süreçtir zaten. Aslında anneler yaklaşık bir buçuk iki yaşlarında en fazla çocuktaki e, sorunu aslında hissediyorlar. Bunu babalarla tabii ki paylaşıyorlar. E, bizim gördüğümüz e, yaklaşık e, yüzde doksanın üzerindeki bir orantı babaların durumu bir türlü kabul etmemesi. Özellikle büyük anne, büyük baba, dede, anneanne gibi e, ebeveynlerimizin de, büyüklerimizin de her zaman kötü örneği, yani yanlış örneği dört yaşında, beş yaşında, altı yaşında konuştu gibi örneklerle maalesef en önemli değerli zamanı e, kaybettirmeleri. Biz yaklaşık iki yaşından e, üç yaşına, dört yaşına kadar e, Türkiye'de dahil olmak üzere tanı peşinde koşuyoruz. Tanı alma peşinde koşuyoruz. Halbuki iki yaşında e, olaya müdahale edebilseydik biz belki o hastanelerde tanı peşinde koşmayacaktık. E, bugün bilim adamları özellikle e, özellikle otizmde e, erken ve yoğun müdahalenin çok büyük etkinlikler oluşturacağını, çocuğun belki tamamen bu anlamda e, bu kısımdan kurtulabileceğini, bu durumdan kurtulabileceğini söylüyorlar. Bunlar da tabii kendi aralarında mutlaka bölünmeler yaşıyorlar. Ama gördüğümüz sahne şu ki, özel eğitimde erken yaşta doğru bir eğitimle müdahale edildiği zaman çocukların aldıkları tanıyı bir daha alamadıklarını da gördük. Yani bu tamamen bir düzelme anlamına geliyor. Çünkü tanıyı biz koymuyoruz. Tanıyı psikiyatristler koyar, yine onlar kaldırır. Eğer bir tanı sonrasında alınamıyorsa, özel eğitime artık ihtiyacı yok deniyorsa bunun anlamı bu konulan tanının ortadan kalkmış olmasıdır. E, bu da çok önemli. İnsanların umudu olmalı. Yani e, genelde şu hata yapılıyor. E, hemen oradan birisi devreye giriyor. Benim çocuğum işte on sene eğitim aldı, e, düzelmedi. Otizmden kurtuluş yoktur, mümkün değildir. Doğa içerisinde imkansız denen bir şeyin olmadığını aslında hepimiz biliyoruz. Yeter ki bununla ilgili doğru yerde olalım. Doğru bir şekilde kendimizi bu eğitime adayalım. Eğer çocuklarınıza şans verirseniz zaten bunu başarabilme imkanları olduğunda mutlaka veliler görecektir. Bu kabullenmeme süreci tabii ki en önemli değerli zamanı e, bir kere elimizden, bizim de elimizden alıyor. Biz e, iki yaşındaki karşılaştığımız bir çocukla yapabileceklerimizle dört beş yaşında yapabileceklerimiz arasında da mutlaka bir kıstas farkı oluşuyor.
Daha kemikleşmiş, daha zor bir çocukla karşılaşıyoruz. O yüzden velilere öncelikle şunu söylüyoruz. Yani annenin hissettiğine, özellikle babalara sesleniyorum. Annenin hissettiği duygular hiçbir varlıkta yoktur. Bir baba olarak annenin hissettiği şeyi hissedemeyiz. O yüzden de annelere mutlaka ve mutlaka kulak verelim. Vermediğimiz zaman bunun tek e, tek bununla ilgili zararı görecek kişi aslında çocuk ve daha sonrasında da bu zor çocukla hayatını geçirecek çekirdek ailedir ve sonrasında tabii ki büyük e, ebeveynlerimiz de bu anlamda bununla ilgili sorunlar mutlaka yaşayacaktır. Pozitif olmak zorundayız. Yani ben velilerime şunu söylüyorum. Yani çocuğunuzun yanında kavga etmeyin. Ço- konuşamayan bir çocuk, kendini ifade edemeyen bir çocuk her zaman kaygı içerisinde olacaktır. Kaygılı bir çocuk da mutlaka ve mutlaka davranış problemlerini daha büyük seviyede gösterecek. O yüzden zaten kaygılı bir süreçten geçen bir çocuğa bir de bu anlamda negatif yaklaşım ya da yanındaki yüksek sesli ifadeler çocuğu çok daha zor bir duruma sokacak. Veliler polyanacılık oynamak zorunda. Evet, zorunda. Veliler kendi aralarındaki tartışmaları evin içerisinde değil, mutlaka ve mutlaka dışarıda yapmalı. Ee, çünkü çocuklara ne kadar sevgi ortamı oluşturursak bilin ki bu ortam içerisinde çocuklarınızın başarabileceği çok fazla şeyler var.
Hop. Hop. Aferin sana.
Ya aferin, evet. Meyveleri de atalım mı içine? Evet, koy bakalım. Aferin sana.
Emin misin?
Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Çağır Mete, gel gel gel. Ya mama.